Çorum'da kamu kurumlarında görev yapan bazı çalışanların mesai saatleri içerisinde görevlerini bırakıp bazı kesim gazeteciler için görüntü ve fotoğraf çektiği görülüyor. Çorum'da yaşanan kaza, yangın ve asayiş olaylarında özellikle itfaiye ve sağlık çalışanları olay yerine gitmek istemeyen bazı gazetecilere haber servisi sağlaması hem gazetecileri hem de kamu kurumlarında çalışanların tepkisini topluyor. Özellikle bazı acil tıp teknisyenleri ve ambulans şoförleri kaza yerinde yaralıya müdahale etmek yerine önce bazı gazetecilere görüntü veya fotoğraf çekmeyi tercih ediyor. Kentte yayın yapan basın kuruluşları da bu durumdan oldukça şikayetçi. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Çorum'da da yayın yapan basın kuruluşlarının arasında tatlı bir rekabet olduğu bilinen bir gerçek. Arkadaşlıklarını bahane ederek kamu görevlilerinden görüntü ve haber alan gazeteciler de hem haksız rekabette hem de kamu çalışanlarının görevini suistimal etmesine yol açıyor. Haberimizde ifade edilen durumun bir benzeri Çorum Mecidözü yolunda meydana gelen trafik kazasında yaşandı.
Abi kolay gelsin.
Olay yerine gelen bir acil tıp teknisyeni yaralılara müdahale eden arkadaşlarına yardım etmek yerine görüntü ve fotoğraf çekmeyi tercih etti.
Elin ağrıyor.
Bir itfaiyeci de olay yerinden görüntü ve fotoğraf çekerek tanıdığı gazeteciye servis etti. Diğer taraftan olay yerinde de bazı kamu kurum çalışanları olay yerinde gazetecilerin görüntü almasına engel olmak için ellerinden geleni yapıyor. Hem farklı kurumlarda çalışan gazetecilere engel olan hem de kendi elleriyle tanıdığı kuruma haber servisi yapan bu kişiler hakkında yetkililerin gerekeni artık yapması bekleniyor.